Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Kur'an'ın anlamı ve muhtevası dersinin Kur'an tarihi bölümüyle karşınızdayız. Kur'an tarihine başlarken Kur'an'ın ilk kavramı olan vahiy kelimesiyle başlamak istiyorum. Vahyin kelime anlamına baktığımız vakit, sözlükteki anlamına baktığımız vakit, vahiy gizlice fısıldamak, gizlice bir şeyleri ima etmek, hızlıca bir şeyleri ima etmek anlamına geliyor. Istilahi anlamına baktığımız vakit bir peygamberin Allah'tan direktif alması anlamına geliyor. Kur'an'a baktığımızda vahyin hem kelime anlamıyla kullanıldığını biliyoruz hem de ıstılahtaki manasıyla kullanıldığını biliyoruz. Kur'an'da yine vahyin ikiye ayrıldığını söyleyebiliyoruz. Kur'an'a baktığımızda vahiy metlû vahiy ve gayri metlû vahiy diye ikiye ayrılıyor. Yani ıstılahtaki vahiy neydi? Peygamber Allah'tan direktif alıyordu. Fakat bu aldığı direktifler ikiye ayrılıyor. Gayri metlû ve metlû vahiy diye. Metlû kıraate uygun olan, kıraat edilen, yani günümüz Kur'an'ında hıfz edilmiş şekilde günümüze kadar gelen vahiy demek. Gayri metlû ise Kur'an'a geçmeyen ve Allah'tan peygamberine olan direktifler. Bunun için şöyle bir örnek verebiliriz. Peygamber yönünü, kıblede yönünü Kabe'den Mescid-i Aksa'ya çevirmesi emrini gayrimetlu bir şekilde alıyor. Yani biz Kur'an'a baktığımız vakit altı bin iki yüz yetmiş üç ayet içerisinde bu emri görmüyoruz. Bu emrin okunmadığını biliyoruz. Fakat tarihte bu emrin verildiğini de çok rahat söyleyebiliriz. Fakat yine Mescid-i Aksa'dan yönünü Kabe'ye çevirdiğinde bu direktif ise metlü vahiy olarak alınmış ve biz bunu mesela Kur'an'ın ayetinden e, görebiliyoruz. Evet, vahiy kelimesi bu anlamda e, vahiy kavramı ikiye ayrılıyor dedik. Aynı şekilde yine Kur'an'a baktığımızda Allah'ın e, vahyetmesi meselesi iki farklı kısma ayrılıyor. E, Allah e, peygamber dışında da, peygamberin dışındaki insanlara da vahyettiğini biz yine Kur'an'dan görüyoruz. Aynı şekilde e, Allah'ın dışında da e, vahiy meselesinin cari olduğunu söyleyebiliriz. Kur'an'a baktığımızda mesela şeytanın kendi tabilerine vahyetmesi meselesini ayetlerden anlayabiliyoruz. Yani şeytanın kendi taraftarlarına e, direktifler vermesini Kur'an vahiy kelimesiyle e, ifade ediyor. Aynı şekilde e, Allah peygamberi dışında bazı insanlara da yine vahyettiğini söylüyor Kur'an'ında. Buna örnek verecek olursak mesela Musa Aleyhisselam'ın annesine bir vahiy geldiği, aynı şekilde İsa Aleyhisselam'ın havarilerine bir vahiy geldiğini Kur'an'dan görebiliyoruz. Burada önemli bir not düşülmesi gerekiyor.
E, peygamber dışında eğer Allah kullarına bir vahiy verdiyse bunu ilham olarak algılamamız gerekiyor. Yani vahyin ıstılahtaki karşılığı neyse bu mana tamamıyla peygamberler üzerinden vuku bulmuş. Ee, insanlar dışında da Allah'ın vahyettiğini yine Kur'an'dan görebiliyoruz. Ee, yere vahyettiğini söylüyor Allah. Yine bir bal arısına e, vahyettiğini söylüyor Allah. E, ve meleklere de e, vahyettiğini söylüyor. E, dolayısıyla bu vahyi biz e, bir emir verme, bir direktif verme mahiyetinde alabiliriz. Fakat buradaki mahiyet peygambere gelen vahyin mahiyetinden farklı. Evet, Kur'an tarihinin ana meselesine döndüğümüz vakit Kur'an'ın yazılması meselesi ortaya çıkıyor. Peygamber hayattayken aleyhissalatü vesselam kendisine inen ayetlerin değişik materyaller üzerine yazıldığını söyleyebiliyoruz. Bu materyaller nedir diye soracak olursak bir deri parçası da bu materyallerin arasındadır. Bir taşın üzerine de Kur'an'ın yazıldığını söyleyebiliyoruz. Bir hurma lifinin, bir deve kemiğinin üzerine de Kur'an'ın yazıldığını biliyoruz. Dolayısıyla buradan şöyle bir anlam çıkıyor. Kur'an peygamber döneminde yazıya geçirilmiş. Fakat yazıya geçirilen bu materyaller değişik e, sahabeler arasında dağınık halde duruyordu. Dağınık halde duran bu e, Kur'an ayetleri Resulullah'ın vefatından hemen sonra Hazreti Ebubekir dönemindeki bir savaş, e, bir savaşın ortaya çıkarttığı bir problemle birlikte e, bu dağınık haldeki ayetlerin toplatılması ihtiyacı doğuyor. Yemame Savaşı Hazreti Ebubekir döneminde onun hilafeti esnasında kendisini bir peygamber olarak gören, kendisini peygamber olarak ilan eden Müseylimetül Kezzab karşısına çıkılmış İslam ordusunun yapmış olduğu bir savaş. Yemame Savaşı'nın çok büyük önemli bir sonucu var. Kur'an e, hafız sahabeler tarafından e, hıfzediliyorken bu savaş e, birçok hafız sahabenin şehit olmasına sebebiyet vermiş. Hazreti Ömer e, bu durum karşısında kaygılanıyor. E, kaygısı geçerli bir kaygı çünkü hafız sahabelerin fazlaca şey, fazlaca hafız sahabenin şehit olmasıyla birlikte Kur'an'ın iki kapak arasına getirilmesi ihtiyacını bir kaygı vesilesiyle e, gündeme atan Hazreti Ömer oluyor. Hazreti Ömer bu fikrini ilk Hazreti Ebubekir'e halife olması nedeniyle Hazreti Ebubekir'e açıyor. Hazreti Ebubekir Kur'an'ın iki kapak arasına toplatılması meselesine ilkin sıcak bakmıyor. Fakat daha sonra Hazreti Ömer tarafından ikna ediliyor ve Zeyd bin Sabit'e gidiliyor. Zeyd bin Sabit e, vahiy katibi, hafızasıyla meşhur ve indirilen bütün ayetlerin yazılması gibi bir görev kendisine verilmiş ve Resulullah'ın gözde sahabelerinden birisi. Zeyd bin Sabit önderliğinde bir komisyon kuruluyor. Bu komisyon dağınık halde duran, de- değişik malzemeler üzerine kayıt edilmiş, yazılmış, dağınık halde duran materyaller, materyallerin toplatılması vazifesini ele alıyor ve bu e, görev bir sene devam ediyor.
Zeyd bin Sabit bir senenin neticesinde Kur'an'ın ayetlerini iki kapak arasına getirebiliyor. Kendisi bu toplama meselesini bir usule bağlıyor. E, usulü şöyle: her bir ayeti e, farklı on sahabeden dinlemedikçe e, bu iki kapak arasına almıyor. Bu da önemli bir bilgi çünkü e, buradan şunu anlıyoruz. Kur'an'ın ayetleri günümüze kadar mütevatir şekilde gelmiş. Mütevatir kavramı hadiste, e, hadis biliminde e, işittiğimiz, oradan hatırladığımız bir kavram. Mütevatir şuydu: e, bir haber üzerine yalanda ittifakın mümkün olmadığı haber demek. E, işin içeriğine baktığımız vakit eğer bir haber on farklı kişiden bize ulaşıyorsa ve en az on farklı kişiden bize ulaşıyorsa ve bu on farklı kişinin birbirleriyle görüşme ihtimali azsa bu habere biz mütevatir diyoruz. Yani güvenilir bir haber diyoruz. Kur'an'ın ayetlerinin de bu anlamda mütevatir olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun bir istisnası var. Tevbe suresinin son iki ayetinin sadece bir sahabeden işitildiğini Zeyd bin Sabit aktarır. Zeyd bin Sabit, e, Huzeyme bin Sabit'ten Tevbe suresinin son iki ayetini aldığını, fakat Huzeyme bin Sabit'in şahitliğinin iki kişi kıymetinde olduğundan dolayı bu iki, e, bu iki ayeti Kur'an'a e, aldığını söylüyor. E, iki kapak arasında toplanan bu ayetler Abdullah İbni Mesud'un tavsiyesi üzerine e, Mushaf adıyla isimlendiriliyor. Mushaf ismiyle isimlendiriliyor. E, bu anlamda Mushaf e, Hazreti Ebubekir'in e, himayesinde e, e, Hazreti Ebubekir'in himayesinde kalıyor. Dolayısıyla Yemame Savaşı'nda karşılaşılan bu problem aşılıyor. Fakat daha önemli bir mevzu ortaya çıkacak. Hazreti Osman döneminde e, Mushaf bir tane olduğundan ve Medine'de durduğundan dolayı değişik İslam beldelerinde, fethedilen değişik İslam beldelerinde bir problem ortaya çıkıyor. Kıraat ve harf sıkıntısı. Kur'an Resulullah'ın bize aktardığı üzere yedi harf ve on kıraat üzere okunuyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaşadığı dönemde kendi yöresinde konuşulan yedi lehçe üzerine Kur'an'ın indirildiğini söylüyor. Harf bu demek. Harf kelime bazındaki değişiklikler demek. Yani Allah bir ayeti, bir ayetin içindeki bir kelimeyi yedi lehçe, yedi farklı lehçe üzerine indirmiştir. Bu çok önemli bir mevzu. Çünkü e, tarihte bunun üzerine e, çok farklı yorumlar yapılmış. Nihayette e, ayetteki kelime bazındaki farklılıklar Hazreti Osman'ın Kur'an'ı çoğaltması vesilesiyle tarihten silinmiş. Çünkü Kur'an çoğaltıldığında hangi lehçe üzerine çoğaltılacağı sorunu karşısında Hazreti Osman'ın teklifi geçerli olmuş. Hazreti Osman şöyle bir teklifte bulunuyor. Siz ihtilafa düştüğünüzde Kur'an çoğaltıldığı esnada hangi lehçeyi, hangi lehçe üzerinden çoğaltılalım, çoğaltalım diye ihtilafa düştüğünüzde Kureyş lehçesini tercih ediniz diyor.
Kureyş lehçesi üzerine Kur'an çoğaltılıyor. Geri kalan altı lehçe unutuluyor veya gün yüzünden siliniyor. Günümüze ulaşan Kur'an dolayısıyla Kureyş lehçesi üzerine e, olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. E, bu anlamda Kur'an tarihinde süreç olarak durum bu. Bir de e, Resulullah'ın ilk vahyi aldığı ve ilk vahiyden sonraki döneme temas etmek gerekiyor. E, bilindiği üzere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasında izole halde yaşıyorken, yani bir nevi münzevi bir hayat tarzını seçmişken Cebrail Aleyhisselam ilk vahyi getiriyor. İlk vahiy Alak suresinin ilk beş ayeti. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu durum karşısında ciddi bir şekilde bir çıkmaza giriyor. Çünkü olayı tanımlamakta veya olayı benimsemekte ilk başlarda sıkıntı yaşıyor. Rivayetler odur ki ilk vahyi aldıktan sonra eşi Hazreti Hatice'ye varıyor. Hazreti Hatice onu teselli ediyor. Sen yetimlere bakan, sen iyilik sahibi, toplumun tarafından emin diye vasıflandıran bir isimsin. Dolayısıyla sana gelen Cebrail olma ihtimali çok yüksektir. Sana asla şeytan erişemez diyor. Ve bunu test etmek için e, Hazreti Hatice'nin amcası, büyük bir alim, o dönemin büyük bir alimi, bunun e, testi veya bunun mahiyetinin ne olduğu üzerine e, Hazreti Hatice annemizin amcası Varaka bin Nevfel'e gidiliyor. Varaka bin Nevfel ilk duyduğunda bu sana gelen, Musa'ya gelen sana gelmiştir diyor. Musa'ya gelen Namusu Ekber veya işte Cebrail'in diğer ismi bu. Namusu Ekber diye vasıflandırılıyor. Namus kanun demek, yani büyük bir kanun, her yerde geçerli olan bir kanun demek. Yani bu canlı kanun Cebrail. Dolayısıyla Namus-u Ekber Musa'ya geldiği gibi sana da gelmiştir diyor. Keşke senin kavmin seni e, bu yöreden çıkartacağı esnada senin yanında olabilseydim diye de böyle e, öngörülü bir söz sarf ediyor. E, bundan dolayı e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ilk nebzede e, bu meseleyi içselleştiriyor. Fakat e, ilk vahiyden sonra altı aylık bir süreç e, içerisinde vahyin kesildiğini biliyoruz. Bu altı ay sürecin ne kadar olduğuna dair bazı alimlere göre bu altı ay değil, işte iki aydır veya bir haftadır diye bir takım söylemler var. Fakat e, genel kanaat bu sürenin altı ay olduğu. Olayın e, arka planına baktığımız vakit altı ay olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Resulullah böylesi ağır bir meselenin benimsenmesi ve içselleştirmesi, içselleştirilmesi noktasında ruhi bir terbiyeden geçmesi gerekiyordu. Bu altı aylık dilimin de böylesi bir ruhi terbiyenin sağlanması için önemli bir işlevi olduğunu söyleyebiliyoruz. Resulullah altı aydan sonra Müddessir suresini, Müddessir suresinin vahyiyle karşılaşıyor ve Müddessir suresi alın, vahyedildikten sonra Resulullah tebliğ vazifesine başlıyor. Şunu da burada paylaşmak lazım. Kur'an indikçe inen ayetlerin tebliği hemen Hemen tebliğe başlanmıyor. E, yakın çevreden başlanıyor. Ve bu tebliğe ilk evet diyen Hazreti Hatice annemiz oluyor. Daha sonra bu tebliğe ilk evet diyecek Hazreti Ebubekir oluyor. Nihayetinde Kur'an indikçe Resulullah'ın etrafında bir cemaat oluşuyor, bir toplum oluşuyor. Ve bu toplum bazı gerekçelerden dolayı Erkam bin Ebil Erkam dediğimiz sahabenin evinde toplanarak orada örgütleniyorlar. Ve tebliğ bu anlamda gizli bir şekilde yapılıyor. kırkıncı Müslüman olan şahsiyetten sonra kim bu? Hazreti Ömer. Kendisi kırkıncı Müslüman olan sahabe. Kendisinden sonra aleni açık tebliğe çıkılıyor. Bu da Kur'an tarihi için önemli bir anekdot. Evet, Kur'an tarihine baktığımız vakit Kur'an'ın iki kapak arasına getirilmesi ve cem edilmesinden sonra tarih içerisinde üçüncü önemli problem olarak sunabileceğimiz, sunabileceğimiz olay Kur'an'ın harekelenmesi meselesi. Bu da gerçekten Kur'an tarihi için çok önemli bir mesele. Kur'an'ın harekelenmesi meselesi veya bu ihtiyacın nereden kaynaklandığına dair şöyle bir anekdot paylaşabiliyoruz. Emeviler döneminde Arap olmayan toplumların İslam'a girmesiyle birlikte Arapça bilinmediği halde Arapçanın kıraati mümkündü. Yani alfabe öğreniliyordu ve bu alfabe, yani Kur'an'ın okunması ve yazması talim ediliyordu. Fakat Kur'an'ın manası bilinmeyebiliyordu. Çünkü Arap olmayan toplumlar Arapça bilmediklerinden dolayı Kur'an'ı bir şekilde okuyorlar fakat anlayamayabiliyorlardı. Bu durum şöylesi bir sorunu ortaya çıkartıyordu. Hareketsiz olan Kur'an farklı harekelerle okunduğunda farklı anlamlara gelebiliyordu. Mesela ayetin birisinde şöyle diyor: Allah ve Resulü müşriklerden beridir, müşriklerden ötedir, onlardan uzaktır. Fakat siz bunu mesela Rasuluhu kelimesini Rasuluhu, Rasulihi diye okursanız, bakınız burada hareke farkı ortaya çıktı. Ayetteki mana tamamen değişiyor. Allah Resulünden ve müşriklerden beridir gibi bir anlam çıkıyor. Böylesi bir vakayı, böylesi bir kıraati gören o dönemin Emevi halifelerinin atadığı valilerden birisi bu sorunun aşılması gerektiği üzerinde bir çalışma başlatıyor. Kur'an'ın harekelendirilmesi gerektiğini söylüyor. Bu harekeleme işine de ilk el atan şahsiyetin Ebul Esved Eddueli olduğunu biliyoruz. Ebul Esved Eddueli, Kur'an'ın harekelemesi meselesine noktalama, e, nokta işaretleri üzerinden yapıyor. Yani e, üstün için tek bir nokta, esre için altta bir nokta, ötre için de iki tane nokta e, şeklinde böyle bir harekeleme yapıyor. Fakat daha sonra bu çok işlevsel olmadığından dolayı Halid bin Ahmet ismindeki şahsiyet harekelemeyi çizgiler vasıtasıyla yapıyor. Üstün için bir çizgi, esre için bir çizgi, ötre için de dokuz rakamına benzer bir e, şekil kullanıyor. Günümüze ulaşmış E, harekeleme sistemi Halid bin Ahmet'ten, e, Halid bin Ahmet'in çalışması olarak e, günümüze gelmiş. Bir de son olarak Kur'an tarihi için bahsetmemiz gereken önemli bir ayrıntı secaventlerdir. Secaventler Tayfur Es-Secavendi tarafından ortaya konulmuş. Bunlar Kur'an'ın ayetlerinin e, kıraati esnasında ayetin neresinde durulup neresinde devam edilecek, neresinde durulmayıp neresinde devam edilecek, bu noktada bir çözüm buluyor. Çünkü bu da büyük bir sorun. Siz ayeti istediğiniz yerde kıraat ederken, okurken istediğiniz yerde kesemiyorsunuz. Kestiğinizde anlam kargaşası yaşanabiliyor. Bu kargaşası, bu kargaşanın ötesine geçmek için Muhammed Tayfur Es-Secavendi, e, Secavend dediğimiz harfleri e, Kur'an'ın e, ayetleri üzerine, altına işaret olarak nakşediyor. Ve bu anlamda arkadaşlar bu son anekdotla birlikte e, Kur'an tarihi bölümümüzün sonuna geldik. E, bir sonraki e, bölümde, bir sonraki dersimizde Kur'an'ın bölümlerini sizlerle paylaşacağız. Kur'an'ın bölümlerinden maksat ayetler, e, sureler ve bunların anlam içerikleri, bunların e, bilgi muhtevasını sizlerle paylaşacağız.